Yaklaş. Evet arkadaşlar, bugün
Evet arkadaş.
Evet arkadaşlar, bugün sizinle birlikte cips akımını deneyeceğiz. Bir tane cipsimize şöyle pul biberimizi koyduk. Bayağı fazla var. Ve şimdi zarımızı burada. Taş kağıt makas, ilk kim başlıyor?
Ben de.
Ay.
İlk kaybeden bir olur.
Dur tamam.
Dur, hepimiz eşit olduk. Ben birim. <laughs> Şimdi kim? İki. İki, üç. Şimdi atıyorum. Üç tane yiyorum. Hı. Al.
Çevireyim mi?
İki.
Kapandı mı ekran?
Hayır, kapanmadı.
Yemezsek böyle.
Evet, yemeyelim ya, ben hepsini yerim. Buraya mı basacağım?
Evet. İki tane yiyorsun.
İki.
Kola nerede?
Ay dur, ben şey yapmadım. Evet, basıyorum. Hmm.
Bir. Bir.
İyi bari.
Beş.
Beş. Ama dur bekle.
Hı.
İki. Üç. Dört. Beş.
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 Bir. İki. Dört. Beş.
İki.
İçimden bir ses bana kalacakmış gibi geliyor.
Şu acı. Allah.
Tamam, bir şey olmaz, oradan koyarız üzerine.
Dualarım kabul oldu galiba.
O zaman onu verir misin?
Ay ben bunu sandım.
Şöyle tekrar koyduk.
Hmm.
Ne çok koydunuz ya. Kim yiyecek o kadar?
Sen.
Gerçekten bana kaldı.
Bir. Bunu aldım.
Ben.
Üç. İki. Allah'ım sen üç.
Allah, çok az kaldı.
Aa, Allah'ım lütfen altı çıksın lütfen. İki de çıkabilir Allah'ım lütfen.
Bok da çıkabilir. <laughs>
<gasps> Dört. Aaaa! Bana kaldı işte, ben dedim. Belki bana biri çıkacak, durun. Belki biri çıkacak. Allah'ım sen yardım et. Lütfen lütfen.
Dört. Her herhalde kaybet.
Beş.
Tamam işte.
Her türlü kaybettim. Belki biri çıksaydı bunu şey yapardı. Evet, oyunumuz bu kadardı.
Evet şimdi Kevser... Hayır saçmalama.
Ciddi misiniz siz?
Evet yiyeceksin.
Evet. Boşuna mı oynadık?
Tamam, şuradan bir ısırık alayım. Gerçekten bak bunu yiyemem ben.
Kazandım.
Tamam buradan al.
Kızarım, ölürüm. Hayır.
Abartma, drama queenlik yapma.
Tamam hadi boşalt o zaman ama hepsini ye.
Hayır, ver şunu. Tamam.
Ay ama hepsini boşalt.
Ama bir şey diyeceğim. Hayır ya.
Ama gerçekten ölürüm.
Bir verir misin? Bir verir misin? Abartma. Bu kadar iyi. Şimdi bunun hepsi... Aç ağzını.
Tamam, ben yavaş yavaş.
Aç ağzını. <laughs> Kameralara.
Kimse yemiyor.
Yedim. Yedim. Bak.
Nasıl yedin?
Nasibimde yokmuş.
Kevser boşuna mı oynadık? Üstümü de bak batırdın.
Kanka yer miydiniz siz bunu?
Evet.
Evet.
Aç ağzını, çıkartmıyorsun.
Saçmalama.
Tamam. Çıkartmıyorsun.
Of tamam ver.
Bak mızıkçılık yapıyorsun.
Tamam yiyeceğim, ver. Uf, saçlarım. Ama bak çok bir gıdımcık dökeyim.
Ne yap? Hayır döktüm ben zaten. Bak üstüme de ne oldu? Şurada yer misin?
Hepsini anında atsan aslında hiçbir şey olmaz.
Ama.
De buradayım.
Tamam atıyorum.
Zaten bir şey kalmadı orada. Göster.
Bak kırmızılı görüyor musunuz? Bir şey kalmamış.
Belki dur.
Bitti. Kapat videoyu.
Ay ay ay. <laughs>
Hocam.